Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Sizlere bugün hem meka betonla alakalı hem de DOFER yapı ile alakalı e, lotların ne kadarı satıldı, ne kadar kazanıldı onunla alakalı e, bilgi vereceğim. E, eklediğim site bizim kendi sitemiz, e, Halka Arz Gündem. Siteyi de takibe alabilirsiniz arkadaşlar. E, siteye de ekledik zaten. E, Meka Beton bugün üçüncü tavan günü arkadaşlar. Üçüncü tavan gününde e, lotların e, binde üç nokta dördü satıldı. Binde üç nokta dördü satıldı. Yani binde üç buçuk diyebiliriz biz buna. Satılan toplam lot miktarı elli sekiz bin adet lot satıldı. Daha önceki günlere nazaran iki katı diyebiliriz. Daha önceden ilk gün yirmi sekiz bin lot, ikinci gün yirmi altı bin altı yüz lot, bugün de elli sekiz bin lot satıldı. Ama hala tavan bozulacak kadar bir satış olmadı. Dolaşımdaki lotların binde üç buçuğu satıldı. Dolaşımda ne kadar lot vardı? Onu da gösterelim sizlere. Burada alt tarafta görürseniz e, dolaşımdaki pay adedi sondan dördüncü sıra on altı bin sekiz yüz doksan beş, on altı bin dokuz yüz, on altı milyon dokuz yüz bin liralık lotu satılmıştı. yüzde yirmi yedisi halka arzı şirketin. E, on altı milyon dokuz yüz bin lotun bugün elli sekiz bin adeti satıldı. Üçüncü tavan günü, tavanda, üçüncü tavan gününde kazanılan günlük kar elli T L. E, elli T L'yi bugün gittiğinizde bakkala beş tane, e, anca altı tane ekmek alabilirsiniz. E, yedi tane ekmek alabilirsiniz. E, şu anda satılabilecek bir durumda değil. Tavanda da beklenen lot miktarını göstereyim size. Meka Beton tavanda da yirmi altı milyon beş yüz bin liralık emir bekliyor. Sadece üç tane aracı kurum alabildi bugün de. Şimdi bir de Dofer'e bakalım. Dofer'den neler olmuş. Dofer'de ise bugün ilk gün e, kapanış fiyatı on sekiz lira seksen iki kuruş. E, kırk bin yüz on lot satıldı arkadaşlar. O da yine e, dolaşımdaki pay miktarının binde yirmi üç, binde iki nokta üçü diyebiliriz biz buna. E, gerçekten şu anda da hani e, satılabilecek bir durumda değil. Tavanda bekleyen çok fazla lot var. Ki ben yarın e, Dofer'de tavanda bekleyen lot miktarının daha fazla olacağını düşünüyorum. İlk günde e, yatırımcılar zaten alamayacağız endişesiyle e, daha fazla lot girmiyorlar. Genelde iki üçüncü günden, ikinci ve üçüncü günden sonra e, lot miktarlarını arttırıyorlar burada. Bir arkadaşımız e, yorumlarda sürekli yazıyor. E, Avhol ile alakalı derinlik istiyor. Ona da bakalım. Onun için.
Afol'e bakalım. Afol tavan olmuş seksen yedi lira otuz kuruş. E, kim yazmış bunu bize? Barış Sümbül kardeşim ısrarla kaç defa sordun. O yüzden bakıyorum. E, tavanda iki yüz kırk dört bin dört yüz seksen dokuz lot var. E, yani seksen yedi lira otuz kuruş olan bir hisse için az bir lot miktarı da değil gördüğünüz gibi. İşlem hacmine baktığımızda altmış iki milyonluk bir işlem hacmi olmuş. yedi yüz yirmi sekiz bin lot satılmış. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bugün Bankof almış. İlginç, en çok alan kurum Bankof seksen üç bin yedi yüz doksan yedi lot. Oyak yetmiş bin. Denizbank otuz altı bin. A bir Kapital'de otuz iki bin lot almış. Satanlarda için en çok satan Garanti Bankası yüz dört bin lot satmış. Alnus Yatırım elli bir bin altı yüz elli bir lot. Akbank'ta yirmi altı bin lot satmış. Bu şekilde. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.